Pişmanlık ne güzel bir duyguymuş. Pişmanım şu an. Taze taze pişmanım. Şu anda pişmanım. Pişmanlığımı yazıyorum size. Tekrar söyleyeyim. Pişmanım. Nasıl bir duygu bu? Göğsüme oturmuş, çöreklenmek isteyen, yerleşmek isteyen bir duygu bu. Sevgili pişmanlık duygum, hoş geldin. Sevgiyle karşılıyorum seni. Kalıcı olmak ister gibi görüyorum seni. Yerleşmek niyetindesin sanırım. Çok yerleşme. Seni misafir edip göndereceğim. Gelecekler var. Gelip de geçecekler var. Aynı senin gibi. Bana öyle kırgın kırgın bakma. Tabii ki değiştim. Gayretimi sen de görüyorsun. Üzerine alınma. Kişisel algılama. Yine gelirsin ara ara. İnsanım çünkü. İlla ki yine hata yaparım. Bu sefer seni epey derinden yaşadım, ben de farkındayım. Ağırsın çok. Merhamette sınırlarımı aşmak benim hatamdı. Ama artık hatalarımı da sevgiyle kucaklamayı öğretiyorum kendime. Olsun, taşırım seni yine de. Ne kadar ağır olursan ol. Kaçmıyorum senden artık. Seni yaşamayı ve yolcu etmeyi seçiyorum. Neler neler taşıdım bugüne kadar. Taşıdığım sen ol. Ama gideceksin, bunu unutma. Gönül de koyma bana. Çünkü anladım ki ben şehadet etmek için buradayım. Sen de bunlardan birisin. Sevgili pişmanlığım, şu an sana misafirliğine şahitlik yapıyorum. Buyur geç. Şu an geçişinle birlikte senin adın değişti. Senin adın tecrübe artık. Bu noktadan sonra bana yük değilsin. Işıksın. Yolumu aydınlatan bir yoldaşsın. Teşekkür ederim pişmanlığım. İyi ki geldin, hoş geldin. Seni farkında olarak yaşamak ne güzelmiş. Sevgili pişmanlığım, seni ne zaman yolcu ederim? Bakma öyle kırgın kırgın bana. Seni ara ara sevgiyle ansam, anlatsam mutlu olur musun? Heh, böyle gül işte sen de. Sen de gül, ben de güleyim. Güle güle pişmanlığım, güle güle. Yine gel ama bekletme lütfen. Biliyorum, bu da benim elimde. Elif Yersel. Sevgiler.